Selamlar dostlar. Bu videomda videolardaki arka plan gürültülerini ve mikrofon kaynaklı dip sesleri nasıl temizleriz onu gösteriyorum.
Bu videoda dip ses var.
Videolardaki arka plan gürültü
Kullanacağımız efekt Clarity VX. Bu ben Resolve DaVinci'de kullanıyorum. Farklı programlarda destekliyor. Burada bir dünya ayarı var. Her bir ayar farklı videolarda farklı performans sergiliyor. Biz bunları kurcalayıp en başarılı olan ile devam edeceğiz. Ayarları hızlıca bu şekilde yaptım. Şu an orta düzey performans gösteriyor. Ayarları daha fazla kurcalarsak çok üst düzey performanslar yakalayabiliyoruz. Şu an bu efekt olmayan çalıştırıyorum.
Mikrofon kaynaklı dip sesleri.
Bunda ise efekt var.
Ve mikrofon kaynaklı dip sesleri nasıl temizleriz?
Bu arada ben bu efekti yeni aldım ve hızlıca ayarlarını yaptım. Bunun biraz daha üzerine düşersek çok daha profesyonel ses çıkışlar elde ederiz. Ayrıca bunu diğer efektlerle desteklersek yankı giderme, ses yükseltme vesaire çok mükemmel sonuçlar yakalıyoruz. Onları da bir sonraki videolarda anlatacağım sizlere. Arkadaşlar bu efekti ben 49 dolar almıştım. Fiyatın karşılığını veriyor mu? Şu an gördüğüm kadarıyla veriyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.